Merveciğim merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Serpil Hanım. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum uzun zaman sonra.
Ben de. <laughs> Uzun zaman oldu gerçekten görüşmeyeli.
Aynen. Format gereği ben kısaca kendimden bahsedeyim. Beni zaten tanıyorsun. Yıllarca beraber çalıştık ama e, Serpil Soykan ya da Seifert, on sekiz yıllık e, yönetici asistanlığı geçmişim var. İşimi çok seviyorum. E, bu projeye zaten pandemi döneminde başladım. Amaç tamamen global olarak yönetici asistanlığı olarak neredeyiz? Ve sekreter algısını yıkmak, yönetici asistanlığı iş partnerliği olarak yolumuza devam edebilmek. Ben başlamadan önce seni de tanımak istiyorum. Sen de kısaca kendinden bahseder misin? Neredeydin, neler yapıyorsun, neler yapacaksın?
Tabii ki de. Ben Merve Baltacı, Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümü mezunuyum. Mezun olduktan sonra bir sene bir işsizlik döneminden sonra e, buraya başladım. E, burada e, platform asistanı olarak başladım. Orhan Holding'deyim şu an. E, sizinle beraber çalışmaya başladık. E, ilk girdiğim yıllarda, ilk girdiğim sene sadece telefon bakma üzerine, işte şirketin genel işlerini, yani genel basit seviyedeki işlerini yürütme üzerineydi. Hem işe alışma dönemi hem de yeni yeni hani sorumluluk alma dönemiydi benim için. Ee, ama sonra zaman ilerledikçe daha böyle yöneticilerle hani iş ilişkisi kurup onlara destek olmaya başladım yavaş yavaş. Ee, sizin ayrılmanızla beraber de birden çok yöneticiyi yönetici asistanlığı anlamında destek vermeye başladım. Ee, şu an beş yöneticiyle beraber hani bir iş ilişkimiz var. Hani onlara destek veriyorum.
Harika. Çok teşekkür ederim. O zaman soruma geçeyim. Diğer yönetici asistanı arkadaşlara sorduğum gibi sana da soruyorum. Bana bir gününü anlatır mısın? Ofise gittin, neler yapıyorsun?
Sabah ofise ilk işe ilk gittiğimde bilgisayarı açıp yöneticilerin takvimlerine bakıyorum. Ee, bazılarının sürekli takvimleriyle alakalı hani bildirimler veriyorum. İşte bugün şu e, toplantılarınız var, şunlar var. Eğer ki varsa son dakika gelen toplantılar, çakışmalarla alakalı hani alacağım aksiyonları, nasıl bir aksiyon almamı istediklerini soruyorum. Hani programları onlara belirttikten sonra e, kendi diğer platform asistanlığı görevimle alakalı diğer işte günlük takip işlerimi yürütüyorum. Kargo kontrolleri oluyor. Şu an Covid döneminde olduğumuz için günlük Covid tedbirlerinin takibi, onları yapıyorum. Günün ilerleyen zamanlarında yöneticiden gelen işlere göre ilerliyorum genelde. Bazen e, evrak hazırlamamı istiyorlar ya da var olan bir imza sürecinde olan bir sözleşme e, Doküman varsa onun takibiyle alakalı onlara destek oluyorum. Bu şekilde oluyor. E, Covid öncesi dönemde yüz yüze toplantılar çok e, planlıyordum ben. E, özellikle çok sıkı çalıştığım bir yöneticim var. Sürekli toplantıları olan bir yöneticiydi. E, karşı tarafla iletişime geçip, karşı firmayla iletişime geçip, hani toplantıların planlanması, toplantı sonrası yapılacak aksiyonlar varsa onları hani yapıyordum. Şu an onlar yüz yüze değil de Skype toplantısı olarak e, devam ediyor. Bu şekilde yani yöneticilerden gelecek işlere göre ilerliyor benim e, iş durumum.
Aynen, harika. Zaten Covid sonrası da e, Covid döneminde ve bundan sonra ne olacağını tabii ki bilmiyoruz ama Covid sonrası asistanlık olarak e, sanırım hayatımıza devam edeceğiz. Hatta virtual assistant olarak birçoğumuz görev yapacağız sanırım. Gidişat o şekilde. E, Merveciğim, sen de severek işini yapıyorsun. Severek bu mesleğe adım attın. Peki meslekteki başarının sırrı ne? Bize küçük tüyolarından verebilir misin? Ben şu yolu izliyorum, bu yol beni başarıya götürdü. Ya da şu yolu da denedim, bu yol beni batağa götürdü. Hani böyle diyebileceğin şeyler var mı?
Evet, tabii sevmekten, sevmek birinci kural. Sevmekten sonra biraz e, eğer sadece kendinize bakarsanız bir yol çizmeniz gerekiyor. Ama çalıştığınız her yöneticinin farklı iş e, planları, farklı iş ilerleyişi oluyor ama bence en önemli e, yani altın noktalar takip ve iletişim. Eğer ki yöneticiyle, her bir yöneticiyle doğru iletişimin nasıl olduğunu anlayıp hatta belki karşılıklı belirledikten sonra e, işleri dikkatli takiple başarı da geliyor. Hani yöneticiniz de hani yaptığınız iş anlamında tatmin ediyorsunuz. Hani o sizden memnun oluyor. Hani güzel, daha da olumlu bir iletişim oluyor. Böylelikle hani ekibin, takımın olumlu bir enerjisi de iletişimi olunca da başarı da kendiliğinden geliyor zaten.
Evet, kesinlikle. Zaten her işin başı, asistanlığın e, temelinde yatan şey aslında takip ve organizasyon.
Aynen öyle.
Yaptığın organizasyonun takibi. Teşekkür ederim. Ve e, bu bölümü okuyan öğrencilere tavsiye edebileceğin şeyler var mı? Bu senin aldığın bir seminer de olabilir ya da eğitim de olabilir ya da iş hayatında karşılaştığın bir güçlük, o güçlüğü nasıl aştın? Bu tarz e, püf noktaların varsa bunları da paylaşabilirsin.
Ya bence ben şunu tavsiye ederim. Eğer ki çekingen, atılgan olmaya e, ürken bir tavırları varsa iş hayatına gelmeden önce bunları üstünden atmaları gerekiyor kesinlikle. Ben böyleydim ve bunu e, üniversitemizdeki bir öğrenci topluluğuna katılarak hani atmaya başladım üstümden. E, orada gönüllü olarak hani çalışıyorduk. Hani orası e, yönetici topluluğuydu ismi. Çanakkale'de Biga'da İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'ndeydi.
E, her sene belli, e, Mayıs ayında, Aralık ayında bazı işte, e, organizasyonlar düzenliyordu. Kariyer günleri e, adı altında ya da başka başka seminerler. Bunları hep böyle fakülteye tanıtmak gerekiyordu. Bu da hep kişilerle, tanımadığımız insanlarla iletişim kurmayı gerektiriyordu. Yani bu görevle ben hani artık üzerimden çekingenliğimi atmaya başladım. Ee, daha sonra da yurt dışına Erasmus'a gittim. Bununla beraber de tamamen üzerimden onu atmış oldum. Yani üzerinizden o çekingenliği atmak gerçekten çok önemli. Çünkü bu iş hayatınıza girdiğinizde iş hayatı zaten zor ama yönetici asistanlığı daha da bir zor. Ee, atılgan olmalısınız ve yaptığınız işi özgüvenli bir şekilde yapmalısınız ki hem yöneticinizde olumlu bir itibar bırakın hem de şirketinizin e, başka firmalara karşı e, itibarında hani olumlu etkisi oluyor açıkçası bunun. O yüzden hani doğru iletişimi kurmayı bilmek, hani özgüvenli bir şekilde ilerlemek ve bunu karşı tarafa hissettirmek çok e, önemli bence.
Aynen.
E, tabii bir de eğer bulunduğunuz şirketin gerekliliği neyse onları e, kendinize katmanız gerekiyor. Ya kendi başınıza ya da şirketten destek alarak bir şekilde bunları kendinize katıyorsunuz.
Aynen, kesinlikle teşekkür ederim. Ve son sorumu soruyorum. Ee, bunu aslında yöneticilere sormuştum.
Hı hı.
Sizin çalışabileceğiniz e, bir asistanda aradığınız en önemli üç özellik nedir? Üç must. Ee, şimdi asistan arkadaşlara soruyorum. Sizler, yani bizler nasıl yöneticilerle çalışabiliriz? Bizler yöneticide hangi özellikleri aramalıyız ki kolay çalışabilelim? Senin için ilk üç madde diyebileceğin neler var?
Ya ben e, yönetiş, yöneticiyle iletişim kurarken kendimi biraz rahat hissetmek istiyorum. Yani ay şunu önersem ne der, bunu söylesem ne der gibi diken üstü e, diken üstünde tere, tereddütle ol, e, ilerlemek istemiyorum.
Evet.
Ya tabii ki bu ilk işe girdiğinizde her zaman oluyor. Çünkü hani bir tanıma evresi oluyor, alışma evresi oluyor ama bunlar zamanla zaten üzerinden atılıyor. Ama bir de ben hani daha çok öyle hani yönetici, asistan iş ilişkisi değil de e, bana yoluma ışık tutan bir mentor gibi olmasını istiyorum. Hani ben şu anda meslekte yeni olduğum için, hani iş hayatına yeni girdiğim için e, nasıl ilerlemem gerektiğini biraz etraftan hani görerek öğrenmem gerekiyor. Çünkü yani herkes tabii ki de bir şekilde kendi yolunu çizmek istiyor ama bunu sadece kendi yolunuza bakıp at gözlüğüyle bakıp ilerleyemiyorsunuz maalesef. Etraftan bir şeyler almanız gerekiyor. Hani bu durumda da yöneticilerin hani çok güzel bir ışık olması gerektiğini e, düşünüyorum ben. Yani gerek kitap önerisi olur, film önerisi olur, atıyorum ben şu an tamamen eğitim olur, konferans olur ya da yaşadığı zorlu ya da güzel tecrübeleri, deneyimleri hani aktararak, kendi yolunda neler yaşadığını göstererek hani bir akıl hocası gibi bir şey olması bence herkesin hoşuna gidebilecek ve hani e, isteyebileceği türden bir yönetici olur. Yani akıl hocası aslında hani çok genç olduğum için şu an öyle bir şey, yani ben de hep öyle bir şey istiyorum yani. Öyle bir yönetici olmayı oldu.
Aslında çok güzel bir şeye değindin Merve. Çok güzel bir şeye değindin. Bugün e, röportaj yaptığım mentor, danışman, çok sevgili Fatih Demirbaş Bey. Bununla ilgili o kadar güzel bilgi verdi ki. E, zaten birazdan yükleyeceğim. Mutlaka Fatih Bey'in röportajını izle. E, çok farklı hayattan örneklerle, kendi yaşadıklarıyla, gözlemledikleriyle ilgili feedbackler verdi. Bir yöneticinin feedback'i, yani yönlendirmesi, asist etmesi, bizim de onu asist etmemiz. E, bunlarla ilgili gerçekten çok derin bilgiler verdi. Onu mutlaka izlemeni tavsiye ederim. Çünkü ben de izleyeceğim. Tabii burada röportaj dinle. Çok fazla bazen kaçırdığın şeyler olabiliyor. E, değerli bilgilerdi. Hani güzel bir, bir şeye değindin yani, onu söyleyeyim.
Aynen. Yani e, çalıştığım şirkette bir dönem bu uygulanmaya çalışılmıştı. Şu an e, gördüğüm kadarıyla bu proje ilerle, ilerleyemedi. Hani o eğer ki ilerleseydi ben buna katılmayı çok canı gönülden istiyordum. Hani özellikle şirketin böyle bir e, fırsat veriyor, verebilecek durumda olması da çok müthiş bir şey. Hani bu güzel bir şey bence.
Çok teşekkür ederim Merveciğim. Benim sorularım bu kadar. Ee, tekrar teşekkürler projeye destek verdiğin için. Bu bizim projemiz. Hani bireysel e, ben yapıyor gibi görünüyorum ama hani öyle bir şey aslında söz konusu değil. Ee, sizler e, sevgili meslektaşlarım, yönetici asistanları, e, katkı sağlayan veya sağlamayan diyeyim, çok sevgili yöneticiler, yani bunlar bu projeye anlam kazandırdı, büyümesine sebebiyet verdi ve hepimizin projesi oldu. Ee, bizler birbirimize kenetlendikçe aslında bu meslekteki kötü algıyı sileceğiz. Mesleğe anlam ve değer katacağız diyorum. Çok sağ ol diyorum tekrardan.
Rica ederim, ne demek, her zaman. Yani çok güzel bir proje yürüyor. Ben bunu aylardır takip ediyorum. İnşallah daha da güzel e, yerlere gelecek. Daha da biz, bizi güzel sürprizlerin ge- beklediğini hissediyorum. E, daha güzel şeyler olacak yani belli.
Teşekkür ederim Merveciğim. Sağlıkla kal diyorum.
Ben sağlıkla kalıyorum. Görüşmek üzere Serpil Hanım.
Görüşmek dileğiyle.